Traktör satılıyor herhalde. Sarımsak güzeli mi bu?
Dünya
Efendim?
Bu dünya markası, dünya markası bu.
Dünya güzeli. İşte sarımsak pazarına çekmişsin ya, sarımsak güzeli şu anda.
Şu an dünya markası.
Kaç para abi bu?
1900.
1900 lira. Güzel. Pazar olsun, kolay gelsin.
2 trilyondan mesela 2 senelikten yukarısını istersen faiz değişiyor. 3 sene de var.
Valla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin, sefa geldin. Ne diyor? Ne var ne yok?
İyi.
Sen de sarımsak?
Beni mi çekiyorsun?
Sen de çekelim, sarımsağı da çekelim. Bana her hafta çekiyor.
Balığa gidince yollayayım mı sana?
Balığı mı?
Ha.
Yol.